Yani ne diyor burada? Mesela beni geçmişe ışınlayan son derece keskin kokular saklı hafızamda. Bilirsiniz, ilkokul arkadaşımın yakasındaki süt kokusu, kalem kutuma sinmiş silginin kokusu, İlk flörtümü yaşadığım günlerde sabahları uyanır uyanmaz ağzımın içini dolduran gül kokusu, babam eve geldiğinde yorgun bir koca adamın tebessüm edişinin kokusu, mutfakta şarkı söyleyerek yemek yapan annemin yanına gittiğimde alnıma kondurduğu öpücüğün kokusu. Kim bilir kaç öpücüğü gömülü yanaklarımda annemin. Yani <clears throat> bütün bu aslında koku göndermesi duyguların bizim varlığımız üzerinde, hatta içinde, hatta kimyasında yarattığı dönüştürücü etkiler. Biz duygusal otomatlarız. Spinoza öyle söylüyor. Duygusal makinalarız. Duygu bizi diğer nesnelerden ayıran en önemli özelliğimiz, belki de yeteneğimiz. Yani buna bir yetenek denilebilirse. Tabii duyguları taşımak, sürekli duygulanım yaşamak çok yorucu bir şey. O yüzden insanlar fazla duygulanmamak ve o duygulanımı yaşamamak için bir takım önlemler alırlar. Bu önlemler bazen hakikaten gereklidir. Çünkü varlığı hayatta tutmaya dönüktür. Yani bazen gerçekten unutmamız, görmezden gelmemiz gerekir. Çünkü taşıyabileceğimizden fazlası bizi hasta eder. Ama tamamen onları yok saymak, duyguların insanı zayıflatan, onu güçsüzleştiren ve yanlış yollara sapmasına neden olan bir tür hastalık, bir tür ne bileyim tehlikeli bir alan olarak görülmesi de aynı ölçüde insan varlığına zarar veriyor. 18. yüzyıl aydınlanmasıyla aklın aklı kullanma iradesinin ve cesaretinin altının çizilmesi, yani Kantçı anlamda bir aydınlanmayla hızlanan modern dünyada maalesef bu duyguları anlamaya çalışma, onun içinden geçmeyi göze alma gibi bir takım yaşam biçimleri ortadan kalktı ya da kaldırıldı. Şeyi hatırladım bu noktada, bir film vardı, Equilibrium. İşte 2000'lerin başıydı galiba ilk izlediğimizde. Orada işte Librium denilen ilaçlarla insanların duygularını hissetmemesi ne dair bir anti-ütopyaydı aslında. Ya da bazı böyle Kuzey Avrupa filmlerinde mesela işte şeyde sorun çıkaran adamda filan altı çizilen bir yerdir orası. Yani modernitenin, modern yaşamın bizi getirdiği bu duygusuzlaşma halinin ne kadar tehlikeli bir yer olduğu. Zaten İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde başlayan akıl, rasyonalizm kritikleri ve modernite eleştirileri de İkinci Dünya Savaşı ile birlikte hız kazandı ve haklı bir yere doğru gitti. Çünkü duygulardan azade, akıl merkezine aklı koyarak davrandığımız ideolojiler totalitarizme, hatta faşizme kadar gittiler. Dolayısıyla hani tekrar en başa dönecek olursak duygusal otomatlar oluşumuz bizim duyguları kabul edip onun içinden geçerek diri diri onu yaşayarak, severek, sevilerek, bazen nefret ederek, öfkelenerek ama yaşayarak, yani onu bastırarak değil, geliştiğimiz, değiştiğimiz, ancak bu şekilde ilerleyebildiğimiz bir dünyayı aslında özlemekle ilgili.